Sabahları aç karnına su içmenin metabolizmayı hızlandırdığını biliyor muydunuz? Araştırmalar güne bir bardak suyla başlamanın sindirim sistemini uyandırdığını ve toksinlerin atılmasına yardımcı olduğunu gösteriyor. Her sabah bir bardak su içerek sağlığınızı destekleyin. Havuç yemek gerçekten göz sağlığınızı iyileştirir mi? Havuç, beta karoten içerdiği için A vitamini açısından zengindir ve bu da göz sağlığına katkı sağlar. Ancak havuç yemek gözlük ihtiyacınızı ortadan kaldırmaz. Sağlıklı bir diyet göz sağlığınızı destekler. Dengeli beslenmeyi unutmayın. Uyanır uyanmaz telefona bakmak sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Sabahları telefon ekranına bakmak göz kuruluğu, baş ağrısı ve boyun ağrısı gibi sorunlara yol açabilir. Güne başlamadan önce birkaç dakika dijital detoks yapmayı deneyin.